Pioneer 5950 model eski seri teybimi birçok Pioneer'cıyla irtibata geçtiğim halde bir türlü yaptıramadım. Lakin arka kapağının değişeceğini söylediler. Arka kapağının ise çok zor bulunacağını, bulunsa da fiyatını biraz tuzlu olabileceğini söylediler. Ben YouTube'da İsa abiyi buldum. YouTube'daki videolarını izledim. Ustalığını gördüm. Onunla irtibata geçtim. Ve teybimi de şu anda gayet güzel ve kullanışlı bir şekilde yaptı. Ellerine sağlık İsa abi.
Salih kardeşim hoş geldin. Sözlerini bitirmeden evvelinde, sonlandırmadan önce bu biliyorsunuz Pioneer'ımız. Bu arka tırnak kısmında tutması için hemen şu arka kafanın tırnağı malum çok kullanıcılar tarafından bunlar kırılmakta. Ben ise hemen şöyle cımbızımla bu kırılan bölgeye uygulama yaparak şu tırnak bölümünde kafamızı yerine taktığımızda şu şekilde, evet, yerine takıldı. Şu şekilde tırnak sıkışması şu anda görüldüğü üzere tam anlamıyla oturdu yerine. Tırnağa bastığımızda kafamız açılıyor. Tekrar kapatıyoruz. Çıkartma tırnağına bastığımız zaman açılıyor. Salih arkadaşım bu şekilde güle güle kullan.